Deniz Sunay ben, merhaba. Bugün hastanedeki ilk iş günüm.
Neden burası?
Özellikle ben istedim burada çalışmayı.
İnsan böyle bir yeri neden ister ki? Dağ başı, Allah'ın bile unuttuğu bir yer.
Büyük bir olasılıkla intihar. Ama biz her ölüme cinayet şüphesiyle yaklaşırız.
Biraz ürkütücü de.
Merhaba.
Gelmenize bu yüzden şaşırdım.
Sadık, hocanın sağ kolu diyebilirim. Gölgesi gibidir.
Yalnızlığa terk edilmiş gizemli bir hastane ve kabus dolu dört gece.
Heyelan olmuş, yol kapanmış. Galiba bir süre biz bize kalacağız.
Bu defa durum gerçekten çok ciddi.
Korkacak kimse yok. Kendinden başka.
Ne yapacağız amirim?
Ne yapacağız? İpleri elimize alacağız.
Hastanın boğazı boydan boya kesilmiş. İki gözü de oyularak çıkarılmış.
Şu andan itibaren hastanede sıkı yönetim ilan edildi.
Bu izler ne peki?
E, Saldırganlardı demiştim ya.
Hiç acımayacak.
Bence hepsinin bir anlamı var amirim.
Daha önce hiç böyle bir uygulama görmemiştim.
Ne kadar idealistsiniz.
Anlat bakalım elimizde ne var?
Katil ya iktidarsızdır ya da tecavüze uğramıştır ve bu hınçla kesiyordur amirim.
Gen 7 Nisan'da sinemalarda.